Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na hibe edilmesini istedi.
Doğuş Yayın Grubu'nun Ekim ayında düzenleyeceği Yeni Medya Düzeni Konferansı internet ve sosyal medyanın gücünü masaya yatıracak. WikiLeaks'le dünyayı sarsan Julian Assange'la birlikte konferansın ana konuşmacılarından biri de Wikipedia'nın kurucusu Jimmy Wales. Wales konferansta sosyal medyanın, medyanın gücünün iş dünyası tarafından nasıl kullanılması gerektiğini anlatacak. Peki sosyal medya şirketleri nasıl etkiliyor? Pazarlama stratejileri nasıl yeniden tasarlanıyor? İşte yanıtları.
WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange, Wikipedia'nın yaratıcısı Jimmy Wales, Doğuş Yayın Grubu'nun düzenlediği Yeni Medya Düzeni konferansında Türk katılımcılarla bir araya gelecek. Dünyayı sarsan belgeleri yayınlayan ve ardından ev hapsine alınan Assange, video konferans yöntemiyle toplantıya katılacak. İnternet ansiklopedisi Wikipedia'nın kurucusu Jimmy Wales de konuşmacılar arasında. Wales, sosyal medyanın iş dünyasındaki etkisini anlatacak.
Sosyal medya bir yarılma, yani devrimsel nitelikte bir dönüşüm yarattı. Yani bu dönüşümün sonucu şirketler transformasyona dönü kendilerini dönüştürmek zorunda. Dönüşemeyen kaybedecek. Hızlı, esnek, kıvrak olmayan şirketler e, rekabetçi, gün geçtikçe artan rekabetçi ortamda ayakta kalamıyor.
İş dünyasında sosyal medyaya yatırım milyon dolarları buluyor. Şirketler interaktif uygulamalarla tüketiciye bir adım daha yaklaşmayı hedefliyor.
Bakıldığında son iki yılda kullanıcılar artık daha çok e, sosyal medyada varlar. Bu yüzden de e, kullanıcılar neredeyse markalar da orada olmak zorunda. E, ki en hızlı şekilde kullanıcılara ulaşabilsinler, en iyi şekilde e, onlarla bir deneyim yaşayabilsinler ve kendi marka e, özlerini onlara yansıtabilsinler.
Sosyal medya artık birçok şirketin pazarlama stratejilerinin de merkezinde.
Sosyal medya tamamen bir diyalog ortamı ve siz bir marka olarak o diyalogları tamamıyla dinlemek zorundasınız. Tüketicinizin sizin hakkınızdaki geri bildirimlerini, tüketicinizin içgörülerini, aynı zamanda ürün stratejilerinizle alakalı, pazarlama stratejilerinizle alakalı yorumlarını dinlemek zorundasınız. O yorumları baz alıp kendi pazarlama stratejilerinizi revize edebilirsiniz.
Yeni Medya Düzeni Konferansı beş Ekim'de Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde yapılacak.
Sırada on yaşındaki piyano dehası Arjantinli Natasha'nın hikayesi var.